Harita hedefleri oylaması tartışmalara sebep oluyor. Videoya geçmeden önce bana destek olmak isterseniz yorum yapabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Riot'un 12.22 yaması ile birlikte oyuna getirdiği harita hedefleri oylaması oyuncular için şimdiden gereksiz gözükmeye başladı bile. Eğer yama notlarına bakarsanız Riot'un henüz isim vermemiş olduğu harita hedefleri oylamasını görebilirsiniz. Buna göre artık objektif bir görevin haritada çıkacağı süre yaklaştığında sağ tarafta bir açılır pencere çıkıyor ve al ya da ver seçeneklerini kullanarak takıma karar aldırmış oluyoruz. Bu özellik ile birlikte Riot takımın hep birlikte plan yapmasını kolaylaştırmaya başlamış ama şimdilik bazı şeylerin geliştirilmesi lazım gibi duruyor. Dün Reddit üzerinden hakkında bir değil ilk konusu açılan harita hedefleri oylaması için de tartışmalar başlamış oldu. Bir kullanıcı harita hedefleri oylamasının %100 gereksiz olduğunu savunurken diğer kullanıcı da sağ tarafta açılır pencerenin çok sinir bozucu olduğunu söyledi. %100 gereksiz olduğunu savunan kullanıcı bu özelliğin kullanması çok kafa karıştırıcı, ormancı kararının yüksek derece önemli olduğu ve bütün takımın doğru yönde kullanmadığı bir özellik olduğunu belirtti. Bununla birlikte başka bir kullanıcı da bu özelliğin kesinlikle ormancının bana yardım edin seçeneğini seçtiğinde çıkması gerekiyor diyerek yorumunu yaptı. Açılır pencere olayının çok gereksiz olduğunu söyleyen kullanıcı da gerçekten bunu kullanan birini görmedim. Ejderi alabileceğimiz pozisyonda bile herkes sırf bu sinir bozucu pencere ekrandan gitsin diye ejderi ver seçeneğine tıklıyor diyerek tartışmalara sebep oldu. Reddit yorumlarında da çokça kullanıcı bu özelliğin geliştirilmesi veya küçültülebilip sürüklenebilmesi gerektiğini düşünüyor. Riot'un son zamanlarda takım uyumu ve oyunu için yeni özellikler getirmesi de olumlu buluyorum. Ama bu özelliklerin geliştirilmesi gerektiğini de düşünüyorum. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Bu özellik sizce ne kadar işlevli? Yorumlarda buluşalım.